Evet sevgili genç insanlar, güzel bir gündeyim. Çok keyifliyim arkadaşlar. Ev vlogunu izleyenler varsa taşınma vlogunu, demiştim ki orada evimi sattım, kiraya çıktım. Bunu böyle mantıksız bulanlar vardı arkadaşlar. Hedefimde başka bir yerden başka bir ev almak vardı. Kendim kiraya çıktım, şimdi yeni ev alıp kiraya verdim. Bu stresten kurtuldum. İki aydır ölüyordum. O yüzden mükemmel bir gün benim için. Aynı zamanda bugün bir arkadaşıma gideceğiz hep beraber. Kendisi bir Apple sever. Aynı zamanda da bir iş insanı Sümeyra Teymur'a gidiyoruz. Bakalım, çok merak ediyorum. Bütün Apple ekosistemine hakim bir insan. Her şeyi var. Bu cihazları nasıl kullanıyormuş, ne yapıyormuş, ne ediyormuş beraber bir soralım arkadaşlar. Ne haber?
Merhabalar. Çok iyiyim Onur, sen nasılsın?
İyiyim ben de ya.
Hoş geldin ofise.
Anlat bakayım sen kimsin, insanlar seni bir tanısın ya.
Tabii benim adım Sümeyra Teymur. Ben on altı senedir dijital yayıncılık yapıyorum. Yani aslında bütün kariyerim hep dijital ve teknoloji üzerine. Şu anda haberler nokta com'u ve sondakika nokta com'u genel müdür sıfatıyla ben yönetiyorum dört yıldır.
Vay.
Ee, ondan önce de zaten dediğim gibi hep dijital yayıncılık yapıyordum. Son iki senedir de kendime ait bir YouTube kanalım var ve burada video içerikleri falan üretiyorum.
Evet.
O biraz eğlencesine.
Bir de şey var ama şuradaki olayları görüyor musunuz arkadaşlar? Bak bak şimdi bak.
Apple'ın çıkardığı <laughs> her şeyi
Apple ne çıkarıyorsa anında alıyorum diyor.
hemen hemen alıyorum. Apple ne çıkarsa hemen alıyorum.
Bir, bir şey diyeceğim, saatini gösterebilir misin? <laughs> Ama şey Hermes.
Hermes.
<laughs> Kaç kişi de vardır o?
<laughs>
Ben hiç görmedim biliyor musun?
Ya Türkiye'de satılmıyor zaten. Bu aslında çelik kasalar satılmıyor.
Satılmıyor aynen. Ben zaten isyan ettim niye çelik yok diye.
Hermes'lerde takılmıyor.
Çelik saat çok güzel görünüyor bu arada.
Evet, çelik çok güzel gerçekten.
Ya bu kordon alüminyum olana tak bunu yakışmaz.
Evet, evet, evet.
Çelik olması lazım.
Çelik kasalar çok güzel. O çelik bantlarla da çok güzel oluyor.
Aynen.
Baştan beri hep çelik kullanıyorum zaten. İşte bu üçüncü saatim herhalde. Hepsini yurt dışından aldım çünkü Türkiye'de hep alüminyum var yani.
<laughs> Yani bizi fakir görüyorlar herhalde, getirmiyor. Sence niye getirmiyorlar?
Ya bunların aslında şey özelliği var ya, sim, sim özelliği.
Evet.
Bence onlar Türkiye'de çalışmıyor diye.
E çalışmasın.
Hani bunun çünkü pahalı olmasının bir sebebi de o ama bilmiyorum gerçekten.
Sanki bir sürü özelliği çalışmıyor ki. Apple Pay de çalışmıyor.
Ya da diyor ki herhalde çok pahalı, bunlar alamazlar zaten. <laughs> Pis fakirler.
Yani vallahi öyle yapıyorlar herhalde.
<laughs>
Vallahi arkadaşlar. Şu an ağlayacağım ya.
Evet. <clears throat> Apple'a bir mesaj.
Evet evet. Şimdi bir ofis turu yapalım da masaya gelmeden önce bir ofiste şurada. Daha önce çok ofis gezdim ama böyle çiçekler falan hiç kimsede olmuyor. Kanalımda ilk defa çiçek görünce.
Ben aslında ofisimi nasıl dekore ettiğime dair bir videoyu çekmiştim.
Hı.
Çünkü benim bu ofisimin dekore edilme şeyi biraz farklı. Yani altı ayda falan bu seviyeye geldi herhalde. Ben buraya ilk girdiğimde hani Breaking Bad dizisini izlemiş miydin Onur?
Yok. Haberini aldım, izlemedim.
Şimdi o dizide bir tane Jesse diye bir karakter var. Jesse'yi ailesi evden atıyor bu böyle uyuşturucuya uyuşturucuya bulaştığı için.
Hı hı.
Ondan sonra o da tabii çantasını alıyor. Hiç eşya yok, sıfır eşya. Ki bir ev tutuyor. Eve gidip yatıyor bir tane uyku tulumuyla. Sonra ertesi gün gidiyor bir tane yatak alıyor. Sonra her bölümde işte evine yeni eşyalar almış oluyor falan. Ben de dört yıldır böyle minimalist yaşamaya çalışıyorum.
Hı hı.
Sonra dedim ki eğer yeni bir eve geçecek olursam ben de böyle yapacağım. İlk önce eve taşınacağım. Sonra neye ihtiyacım varsa onu alacağım. Önden hiçbir şey almayacağım. Neyse yeni eve, bir eve geçemedim o arada ama e, yeni ofise geçtim. Daha önce bir ekibi yönettiğim için hani açık ofiste böyle kocaman bir masanın başında çalışıyordum.
Hı hı.
İşte genel müdür olunca bana özel oda verdiler tabii.
Hı hı.
<laughs> Sonra Ee, dedim ki <laughs> bunu dedim nasıl dekore edeyim?
Yani o.
Çünkü kendimi hani böyle işte o, o büyük müdür masaları bilmem o şeyler işte deri sandalyeler bilmem ne, öyle yerde hiç hayal edemiyordum. Yani hani öyle bir oda benim karakterimi hiç yansıtmıyordu.
Hı hı.
Sonra e, şu masayı göstereyim. Bunun tablosunu aldım Balıkesir'de bir tane ahşapçıdan. Sadece tablo.
Şunu yani, şu parçayı, evet.
Evet, bu geldi. Sonra buna demir ayak taktırdım. Yüksek masa, ayakta çalışıyorum. Sandalyem bile yok. Bir tane sadece masa var, o kadar. Bilgisayarımı alıyorum, laptopla çalışıyordum zaten. Bilgisayarımı alıyorum, kuruyorum, çalışıyorum, bu kadar. Sonra e, daha güzel oluyordu.
Daha sağlıklı oluyor diyorlar. Ayak.
Sonra işte Ramazan geldi. Baktım oruçlu oruçlu ayakta <laughs> çalışamıyorum. Gittim bir tane sandalye aldım. Sonra o esnada hani işte tabii hayırlı olsuna gelenler oluyor, ne bileyim misafirler oluyor falan. İşte bazen ekip üyelerini çağırıyorum, burada konuşuyoruz ediyoruz. Baktım öyle herkes ayakta duramıyor <laughs> yani. O zaman şu koltuğu aldım bir tane. Bunu aldım. Sonra önüne işte çay kahve için bu sehpayı aldım. Sonra tabii işte bir takım böyle şeylerim falan vardı. Hani e, illaki dosyalarım bilmem nelerim, bir takım böyle ıvır zıvır eşyaların oluyor.
Hı hı.
Bunun için hani böyle kitaplık bilmem ne falan öyle klasik bir şey hiç diyorum yani hiç beni yansıtmıyordu. Sonra şu dedelerimden kalan bir sandık. Bu herhalde yüz elli yıllık falan.
Hadi canım. O kadar eski mi?
Evet. Tabii benim babaannemin dedesi.
Bunlar çeyiz sandığı mı oluyor?
Evet evet.
Değil mi? İçine böyle çeyizi koyuyorlar.
Onun çeyizi. Aynen aynen aynen. Tabii biz çocukken annemin işte çeyizini bununla getirmişler.
Bizde de var çünkü.
Ona da babaannemden mi ne kalmış öyle bir şey.
Evet.
Bu da evde böyle bakımsız duruyordu. Bunu götürdüm şey yaptım işte tadilatın bakımını bakımını falan yaptı bir tane iyi bir usta.
Aynen.
Bunu getirdim şimdi bütün eşyalarım ıvır zıvır hepsi her şey bunun içinde.
Hı hı.
Yani bunlar hep böyle şey oldu. E, zaman içerisinde oldu. Mesela şunu göstereyim. Bu da şimdi burada bak dikkat edin burada içi aslında askılık ama burada böyle kablolar mablolar var.
Askılık aslında değil mi? Evet.
Şimdi çünkü benden önce bu odayı kullanan Ekrem Bey buraya T V taktırmıştı. Öyle şey yapıyordu evet.
Ha, onun kirli görüntüsü vardı.
Evet.
Onu kapatmışsın.
Şimdi ben bunu önce kestireyim dedim. Sonra bana dediler ki bunu kestirirsek bir daha dediler hani T V takmaya çalışırsak bir sürü kırdı etti olur falan filan.
Hı hı.
Kablolar dursun. E nasıl kapatayım dedim. Böyle bir şey yaptırdım. E şimdi çeşitli böyle bir şeyler asıyorum falan.
Hı hı.
Hem estetik oldu hem de kullanışlı oldu.
Aynen güzel. Kullanışlı olmuş.
Evet.
Yani her şeyi asabilirsin. Bak şöyle şeyler de asabilirsin.
Evet evet hani işte böyle yani hani hep şey şey
Kabloyu da gizleyebilirsin. Güzel. Güzelmiş. Şu takvimlere hep özeniyorum. Bunlar yıllık takvim değil mi? Verimli oluyor mu diyeceğim de hiç kullanmamışsın.
bu yıllık hiç hiç kullan. <laughs>
Şurada <laughs> şurası var. Bir tek o kadar var Şubat'ta.
Ya al evet. Ya bunu ben hani YouTube videolarımı şey yapmak için hani işte şu gün çektim, bugün yayınladım bilmem ne falan.
Ay, evet aynen aynısını yapmak istiyorum biliyor musun?
Ha, onun için şey yapacaktım ama hiç o kadar düzenli gidemediğim için.
Şu takvim olayının aynısını ben de hep planladım. Hep almak istedim. Almadım sonra iyi ki almamışım.
İşte hani şurada çekeceğim, burada bilmem olmuyor, yapamıyorsun. <laughs> Evet, bomboş.
Olmuyor değil mi? Büyük ihtimalle benim de böyle olacak çünkü.
Evet, bomboş. Yani keşke o kadar düzenli gidebilsem ama hani diğer işim de yoğun olduğu için YouTube konusunda hiç o kadar düzenli olamıyorum maalesef.
Aynen. YouTube demişken burada da böyle ışıklar var. Yatırımlar yapılmış kanala.
Evet, şöyle, şimdi ben kanalı hani böyle şu anda birinci işim kanal değil ama yine de video çekiyorsam o zaman iyi videolar olsun istedim.
Aynen.
Hem işte içeriklerine çok özeniyorum hem de çekimine ve kurgu montajına çok özeniyorum. Çekimi ve kurgu montajı yapan başka bir arkadaşım var. Yani hani kendim çekmiyorum. Bu odayı kullanıyoruz. Hani videoyu çekeceğimiz zaman burası bir stüdyoya dönüşüyor.
Editleri sen yapıyor musun?
Editleri de ben yapmıyorum. Yani o büyük uzun videolarda editleri de ben yapmıyorum ama kanalımda short videolar falan da yayınlıyorum. Onların bir kısmının evet editlerini hani ufak tefek aplikasyonlarla, işte Splice diye kullandığım bir uygulama var.
Shortlar var değil mi? Shortslar. CapCut var, çok iyi.
BitLab var. Hangisi?
CapCut diye bir uygulama var, çok iyi.
Ha, CapCut hiç kullanmadım.
İyi, onu da benden öğrenmiş oldum.
Tamamdır. Birkaç tane böyle uygulama var. Onları kullanıyorum ama hani onlar böyle daha çok nasıl diyeyim işte mini vloglar, bir gün içerisinde çektiğim kısa kısa videolar falan gibi gibi şeyler oluyor.
Hı hı. İyi bakalım. Şimdi ben heyecanla şu masaya gelmek istiyorum artık ya. Hayatımda ilk defa yeni iMac'e dokunuyorum.
Güzel değil mi sarı rengi?
Güzel güzel. Ben ilk başta uzaktan bakınca şöyle burada kılıf var sanmıştım. Böyle mat ya. Kılıflı gibi duruyor.
Önü, önü daha açık sarı, arkası daha koyu.
Aynen aynen. Yok çok iyi ya.
Alüminyum.
Bu bu olayı çok iyi çözdü bu adamlar.
Güzel.
M bir ile beraber iMac'ler çok iyi oldu.
Evet, evet.
Bence harika oldu. Bir şey diyeceğim. Buradaki kulaklık neden Apple değil?
Bu mu? Bunu ben aldığım zaman üç yıl olmuştur herhalde. Daha şeyin kulaküstü kulaklıkları yoktu. AirPods Max'i yoktu.
Ha öyle mi?
Yok yoktu. Bu eski bir kulaklık.
Kablosuz yoktu aynen.
Yoktu. Bunu aldım o hani şeyleri falan kullanırken.
Hı hı.
Bunu şimdi zaman zaman kullanıyorum. Yani hani ana kulaklığım bu değil. Ofis içerisinde görüş, evet, görüşme yaptığım zaman falan bunu kullanıyorum.
AirPods'un var mı? Pro'un var. Bende de ondan var. İyi, ekosisteme giriş yaptık AirPods Pro.
AirPods Max'im, <laughs> evet, AirPods Max'im de var, o evde.
<laughs> Telefonun ne?
Ee, onu evde kullanıyorum. Telefonum ise iPhone on bir Pro Max. <laughs> iki sene önceki telefon yani.
Ama güzel. Çok güzel bir telefon aslında, biliyor musun?
Ya update etmedim. Güzel telefon hala şeyimi karşılıyor yani her türlü.
Aynen, hepsi aynı ki zaten. Yani şey...
Ee, evet sadece hani iPhone on iki on üçte biraz kamerayı iyileştirdiler. Yani onu çok net bir şekilde iyileşti.
Bakayım bir temiz kullanmış mısın?
Ya çok temiz kullanıyordum ama geçen gün ne oldu? Düşürdüm ve böyle asfaltta aşağı doğru zzzz diye kaydı. Böyle yüzüstü böyle kaydı.
Kaydı. Şey, koruyucu yok mu?
Ve yok. Ve komple hiç olmadı.
Hiç olmadı mı? Hep merak ediyordum hiç koruyucusuz kullanan insanlar var mı diye. <laughs> Buldum bir tane.
İşte ama, ama iyi değilmiş çünkü şey <laughs> kılıf vardı.
Telefonunu hiç koruyucusuz kullanan bir kılıf da mı yok?
Bir aydır falan kılıfsız kullanıyorum.
Ha, bir aydır falan.
Daha ince ama bak bayağı şu bayağı çizildi ya.
Ben de sadece evdeyken bazen kılıfını çıkarıp kullanıyorum.
İyi değil. <laughs> Ama bayağı inceymiş biliyor musun?
<laughs>
Diyorum ki ya benim telefonum bayağı inceymiş falan kılıfı çıkarttıktan sonra.
Evet. Sadece evdeyken kullanabiliyorum. <laughs> Vallahi hatta mutfağa giderken bile takıyorum yer fayans diye.
Tabii düşerse. Ama bunları düşmeye karşı falan bayağı daha sağlam yaptılar ya. Önceki modelleri hatırlıyorum. Bir tane düşürüyordun çat diye bütün ekran gidiyordu.
Evet evet. Çıt diye gidiyordu aynen. Daha sağlamlaştı gerçekten.
Bunu ben yani kaç kere, evet kaç kere düşürdüm.
Ben hep kendisini anarım. Benim Note dört telefonum vardı Samsung. O elli kere düşmüştür kılıfsız, hiç kırılmadı.
Gerçekten.
Vallahi.
En sağlamı bile.
Vallahi çok iyi telefon.
<laughs>
<laughs> Arkadaşlar bu arada bu vlogu X T dörtte çekiyorum, Fujifilm. Lensi test ediyorum. on yirmi dört f dört şöyle bir lens. Böyle geniş, böyle de dar. Böyle havalı bir tam vlog şeyi gibi ama bakalım. Alan derinliği biraz düşük f dört.
Çekemiyorum şimdi dışarıdan dışarıdan Onur çok havalı görünüyor ama tabii onu gösteremiyorum. Elinde böyle e, kamerası.
Ben dış, sadece dışarıdan mı?
Hayır yani böyle dışarıdan bakınca diyorum yahu.
Ha, aynen. Kam- böyle tutunca değil mi kamerayla?
<laughs> İşte e, kamera işte lensi falan.
Ama bir şey söyleyeyim, böyle insanlar korkuyor, dışarıdaki insanlar.
Evet.
Telefon daha iyi. Telefon çünkü herkesin yaptığı bir şey.
Evet, evet. Doğru doğru. Ben de böyle hiç şey yapamıyorum.
Vlog çekince hani şey oluyor.
Dışarıda vlog çekerken yapmıyorum. Ne çekiyorsun falan.
Hop birader niye giriyorsun falan olabiliyor.
Evet.
Evet, masadan başlayalım. Şurada bir şey var. İki tane. Niye iki tane tabletim?
Birisi iPad Pro, bir tanesi de iPad mini.
Neden iki tane?
Şimdi neden iki tane?
Mesela benim hiç yok.
<laughs> Şimdi şöyle, ben bu iPad Pro'yu aslında bir nevi dizüstü bilgisayar gibi kullanıyorum.
Mac o hiç yok yani.
Yani hani MacBook gibi kullanıyorum iPad Pro'yu.
Hı hı.
Bu hep yanımda. Ama bu da şöyle bir sorunu var. Çok ağır. Özellikle de klavyesiyle beraber.
Çok mu ağır? Bir bakabilirim ya. Hiç olmadığı için bilmiyorum.
Değil mi? Gerçekten şey kadar ağır yani.
Aa, ne kadar ağır.
Ya.
Gerçekten şey Air gibi değil mi neredeyse?
Yani MacBook Air kadar ağır. Aynen aynen. En az onun kadar ağır. Sonra e, bu yeni iPad mini'ler çıkınca dedim ki bir tane bundan alayım. Bunu çünkü her zaman yanımda taşımak.
Bu yenisi mi?
Evet, bu yeni o şeylerden bak. Bu işte Apple Pencil'la uyumlu olan model.
Hı hı hı.
Ondan sonra dedim ki bunu ha, bunu <laughs> bunu alayım dedim.
Pencil da tam oturmuş yani. <laughs>
Bunu daha kolay yanımda taşırım. Aslında bunu yanımda taşıyorum. Yani normal çalışırken buna ihtiyacım yok.
Hı hı.
Ama bunu biraz şekil olsun diye masaya <laughs> koyuyorum.
Anladım. Ama dışarıda çalışırsan ne yapıyorsun?
Yani ama dışarıda hani işimi görüyor. Hani bunu çantamda taşıyorum. Bu çünkü çok hafif.
Ama şimdi on bir Pro Max'in varken çok gerekli mi?
Bu mu?
Bunu da konuşalım yani.
Ya açık olmak gerekirse gerekli değil. <laughs>
Değil. Biraz önce minimalist olmaktan bahsediyordum o yüzden.
Ya bu konuda minimalist olamıyorum. Bu konuda beni gömebilirsiniz. Yani işte kaç tane kulaklığım var, kaç tane şeyim var bilmiyorum.
Doğru.
Ya yeni çıkıyorlar, al- alayım deneyeyim istiyorum. Ondan sonra böyle.
Evet. Ama şimdi Apple ürünlerinin genel algısı bu değil mi? Bir şey çıkınca alma, sahip olmak istiyorsun.
Evet, sanki hemen alman gerek. Evet.
Yani adamların tüm aslında başarısı bu.
Evet. Öyle bir hem, hem ekosistem yaratıyorlar hem de o kadar alımlı ya bilmiyorum sunumları mı çok iyi yoksa lansmanları da çok iyi oluyor çünkü.
Sahip olmak istiyorsun. Aynen.
Hani öyle anlatıyor ki.
Lansmanı izlemesen de olur. Bir mağazaya gittiğin zaman onu gördüğün anda, bak şunu gördüğün anda keşke benim de olsa diyorsun.
Evet, mağazası mağazada hemen hı, bir şey var aynen.
Şöyle bir şeyi var yani, algısı var. Yani.
Onu öyle kullanıyorum. Ondan sonra Apple olmayan ürünlerim de var.
Ne onlar?
Şimdi bu Redmi, Xiaomi'nin.
Hı.
Bu Huawei'in.
Note sekiz. Eski telefon artık.
Bu evet, bunlarda o kadar güncel olma şeyinde değilim, derdinde değilim. Bu da Samsung'un şey.
Bunlar niye var?
E burada da haberler nokta com, son dakika nokta com'un aplikasyonlarını test ediyorum.
Bunlar eski artık.
Şimdi Android telefonlarda da aplikasyonlarımız var.
Ha.
Tabii oraya da bildirim gönderiyoruz.
Doğru şimdi.
Orada da e, işte mobil web sayfalarımız çalışıyor falan.
Aslında bu işinin parçası ya. Bunlar direkt işinin parçası.
Tabii tabii evet. Evet evet. Bunlar da aslında Türkiye'de en çok kullanılan modeller olduğu için bunları tercih ettim. Yani öyle son model değil bunlar hiçbirisi.
Aha, evet.
Ama Türkiye'de en çok kullanılan telefonlar bunlar.
Çok mantıklı. En çok hangi telefonlar kullanıyorsa gidip onu alın.
Tabii tabii. Kullanıcılar en çok hangi telefonu kullanıyorsa tabii onlarda test ediyorum. Çünkü bütün ekranlarda, bütün cihazlarda doğru görünmesi gerekiyor sayfaların.
Vay be, ince ayrıntılar.
Neyse şu iMac'e geçelim ya.
Evet.
Benim
Şimdi iMac'e geçelim. Bunu ben herhalde
şu ön tarafı limonlu cheesecake gibi görünüyor.
güzel, hiç aklıma gelmemişti <laughs> değil mi?
Vallahi şurası tam bir cheesecake.
Doğru, altı sonra üstte şey falan böyle böyle.
Vallahi gerçekten limonlu cheesecake.
Güzel ama ön tarafı cam, arka tarafı alüminyum.
Peki niye önde logo yok? Apple ara sıra şey yapıyor.
Ya arkaya at. Evet, arkaya attılar bu sefer logoyu.
Arkada zaten vardı önceden de.
Öyle mi? Ha, öndekini komple kaldırdılar o zaman.
Ha, önde de vardı, arkada da vardı. İşte Apple ara sıra minimalist takım.
Yani bilmiyorum. Aslında bunu da hiç yapmasalar da olurdu. Şöyle mesela bu donanım aksamını arkaya yerleştirseler, ekran biraz daha kalın olsa, o zaman full ekran olurdu.
O işte tasarım ama.
Daha güzel olurdu.
Full ekran olduğu zaman işte şey oluyor.
Sanki ekranmış gibi mi?
Çizgisi bozuluyor. Aynen yani monitör gibi oluyor.
Allah Allah.
Bunun bir iMac olduğunu anlayabiliyorsun bak.
He.
O zaman işte iMac olduğunu anlayamayacaksın. Bir monitör gibi duracak. Bence Apple birçok şeyi tasarım için şey yapıyor yani.
Ne bileyim, çok da şey mi? Mahsus mu yapıyor onu diyorsun.
Evet, bilerek yapıyor.
Ya olabilir. Ben bunu <clears throat> ne zaman sipariş vermiştim? Geçen sene Aralık ayında sipariş vermiştim. Yani üç ay önce. Sonra bir ay bekledim gelmesini. Ondan sonra cihaz bir geldi ki çalışmıyor.
Bak bu da çok önemli. Bu beklemek de çok önemli.
Evet, bekledim. Ondan sonra cihaz geldi. Ta Çin'den. Böyle kargo takip numarasına her gün bakıyorum falan.
Hı. Hı hı.
Sonra cihaz bir geldi. Ondan sonra kendi kanalım için kutu açma çekiyorum falan.
Hı hı.
Videoyu çektik çektik. Düğmesine bastım, açılmıyor. <laughs> Açılmadı.
O da çok kötü bir şey ya.
Evet, açılmadı.
Sonra bir ay daha bekledin.
Sonra onu iade ettim. Neyse ki hani Apple'ın bu müşteri destek şeyi çok iyi çalışıyor yani. Hani aradım hemen, evet evet hemen dediler ki geri gönder.
Varsa ürün çözüyor.
Hatta kendileri şey, kargocu kendi gelip teslim aldı buradan.
Hı.
Onu gönderdim. Sonra tabii bir ay daha yeni yenisinin gelmesini bekledim falan. Ondan sonra geldi. Bundan önce ben L G'nin bir monitörünü kullanıyordum. Onunla beraber MacBook Pro'm vardı.
Hı hı.
MacBook Pro'yu işte ekrana bağlıyordum. Şimdi bunu kullanıyorum. Bir de iPad Pro'yu kullanıyorum.
Daha iyi. Hı.
Aslında her sabah geldiğimde yaptığım şey iPad Pro'yu çıkar, çantamdan çıkarıp masaya koyma, işte bilgisayarı açma.
Yani sen MacBook Pro artı monitörden iMac artı tablete geçtin.
Monitörden buna geçtim ama hala o alışkanlığımı devam ettiriyorum. Neyse artık.
Hmm.
Biraz ondan da olabilir. Ama biraz da bunu da aktif şekilde gün içinde kullanıyorum. Yani hani bunun gibi öyle sadece şekil olsun <laughs> diye konmuş bir şey değil.
Aa, yok zaten bir şeyden iki tane olunca çok şey olmuyor.
Bu aktif şekilde, evet, <clears throat> bu aktif şekilde kullanılıyor.
Gerek olmuyor. Şimdi iMac'e gelelim ya.
iMac'e gelelim.
iMac'le ilgili önemli detaylar var bak şimdi.
Birincisi dakika <laughs> kullanıyorum.
Ona geleceğim. Niye mouse yok da trackpad var?
Ha, çünkü işte o da yine MacBook Pro'dan gelmenin getirdiği bir şey. Şimdi iki,
Ama mouse'u zaten biliyorsun. Herkesin bildiği bir şey kullanım.
ama iki bin on altıdan beri hep trackpad kullanıyorum. Hiç mouse kullanmadım.
Peki rahat mı?
Evet, bunda çok rahat ediyorum. Yani buna alışmışım.
Ben de şimdi mouse almayı düşünüyorum.
Ne zamandan beri ama sen trackpad kullanıyorsun?
Ben de yani hep iki bin on beşten beri trackpad kullanıyorum. Yani benim olayım da o.
İşte o yüzden ben hani bir daha mouse bilmiyorum, bana çok şey geldi. Yani yapamam diye düşündüm. O yüzden tek trackpad.
Apple'ın mouse'u da kötü biraz biliyor musun?
Evet, onunla ilgili de ben eleştirdim.
Edit yaparken zoom yapmıyor.
Allah Allah. E nasıl zoom yapıyorsun?
Aynen.
E bunda pinch'le direkt tık tık.
Bununla yapabilirim. Klavyeden tuşlayarak zoom yapıyorsun.
Aa.
Ona ben kısa yol atadım. Bir de Türkçe klavyede de desteklemiyor.
Allah Allah.
Artı eksi şey ya bizde.
Evet evet.
Ondan sonra ben kısa yol atayıp şey yapıyorsun.
Aa çok kötüymüş.
Yani şöyle hani tık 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 zoom yap.
Aa tüh.
Tık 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 şey geri yap gibi.
<clears throat> Kötüymüş ya.
Evet. Normalde her zaman bu standarttır. Kontrole basarsın, scroll yaparsın, zoom yapar.
Evet. Evet.
Yine at.
Allah Allah.
Ama onunla şey yapabiliyorsun şöyle kıstırarak.
Bununla böyle evet işte iki parmağınla hani telefon gibi telefona dokunur gibi.
Ha, yapabiliyorsun.
Bu aslında hani o telefondaki alışkanlıkları falan da devam ettirdiği için işte bunda bunda telefonda bilmem nerede elim ona çok alışmış.
Aynen aynen.
Hani hiç mouse'u tekrar dönmeyi düşünmüyorum ya.
Doğru aslında, çok mantıklı. Evet ya, ikinci detay da dock. Niye dock orada köşede? Niye?
Ya hep buradaydım.
<laughs> Niye şurada değil de orada?
Evet. Uzun süredir yine burada kullanıyorum. Çünkü burada beni daha burada sanki hani gözümün önünde değil de istediğim zaman da bulabiliyorum gibi.
Hı.
Burada olursa yani sanki hep böyle ihtiyacım yokken de hep gözümün önünde olacakmış gibi.
Ya bir şey diyeceğim, masaüstü ne kadar temiz ya. Bu hep böyle miydi?
Ee, evet çünkü ben <laughs> yok yok hep böyleydi.
Yoksa bilgisayar yeni falan o yüzden mi?
Çünkü ben aslında hani minimalist yaşıyorum kendi hayatımda ama bir de dijital minimalizm diye bir ayağı var bunun. Hani minimalist yaşama cihazlarla da ilgili.
Hı hı. Ben onu hiç yapamam.
Cihazları mesela gereksiz uygulama hiçbir zaman tutmam. Ee, bütün e-bülten, gereksiz e-bültenlerden çıkarım. Sevmediğim insanları asla takip etmem. Gıcık olduğum akrabalarıma falan.
Ha, ben de öyleyim aslında.
Yani hep öyle orada da minimalist. Burada bura, bu şeyim de hep düzenlidir.
Apple şimdi şey yaptı ya, masaüstünün gruplama özelliği getirdi bir iki nesil önce.
Öyle mi?
O özellik de mesela buna çok yardımcı oluyor. Benim masaüstüm mesela acayip karmaşık.
Hmm, anladım.
Ama onu kullandığım için o fotoğrafları, videoları, dosyaları hep klasörlüyor kendi otomatik.
İşte sen şöyle sen mesela işte dosyalar üzerinde çok çalıştığın için hani video çekiyorsun, onları editliyorsun, şey yapıyorsun falan. Benim aslında çalışma biçimim çok da böyle dosya bağımlı bir çalışma biçimi değil. Ben e, bütün dosyalarım Drive'da, yani şirket içinde kullandığımız bütün dosyaları Google Drive'da tutuyoruz. Dolayısıyla hepsi hepsine browser'dan ulaşıyorum. Yani hiçbirisi burada yer kaplamıyor. Kendim için tuttuğum notlarda da e, Notion kullanıyorum.
Şimdi ona geleceğim, dur. Şimdi bu kadar cihazı almışsın.
Evet.
Hepsini tek tek. Ve gerçekten işinde kullanıyor musun?
Evet, kullanıyorum.
Nasıl kullanıyorsun?
Kullanıyorum şöyle. Şimdi bu MacBook zaten benim ana bilgisayarım.
iMac.
He, pardon.
<laughs> Olur öyle.
Şimdi iMac zaten benim, <laughs> benim ana bilgisayarım.
Çok çok olunca şimdi evde MacBook üzülmesin. <laughs> Evde MacBook var mı?
Tamam evet. E, yok MacBook'u verdim.
Ha,
Ee, bir şey kuzen yeğenlerime verdim. Şimdi benim işim için haberler nokta com, son dakika nokta com çok önemli. Burada haberler nokta com canlıda açık, burada son dakika nokta com canlıda açık. Yani canlıda hangi haberleri veriyoruz?
ha, birisi haber girdiğinde çat diye gözünün önünde.
Evet, hemen giriyorum. Sonra burada da Google Analytics, haberler nokta com'un Google Analytics, son dakika nokta com'un Google Analytics. Yani kullanıcılar ne yapıyorlar şu anda? Real time'da onu gözlüyorum.
Hı hı.
Bu hep sabittir. Bu dörtlü görüntüyü oluşturabilmek için de Magnet diye küçük bir app var, onu kullanıyorum.
Evet. Ben daha önce
Magnet'te işte hani sola daya, sağa daya, dörde böl, üçe böl bilmem ne, ekranı böyle yapabiliyorsun.
aynen.
O böyle tık tık tam şey yapıyor. Yoksa hani böyle milimetrik yapamam.
Bu uygulamayla ilgili ben bir videoda anlatmıştım Magnet'i edinin diye.
Hı hı.
Ben beş liraya aldım demiştim.
Herkes, o videoyu izleyen herkes altına yorum yazıyor. Şu an ot- yüz otuz lira diye.
Gerçekten.
Öyle bir zam gelmiş ki iki yılda.
Ay bilmiyordum. Ben herhalde dört beş yıl mı bilmiyorum. Belki daha fazla kullanıyorum.
Ben beş liraya almıştım harbiden iki yılda yüz otuz lira olmuş yani.
Ben de muhtemelen öyle bir öyle bir <laughs> paraya almışımdır yani ve ne kadar olduğuna da hiç bakmadım. yüz otuz. Ama çalışıyor ya, bilmiyorum. Ha, verebilirim ben yani.
Şöyle söyleyeyim, bir şey olsa elimden alsalar geri satın almak zorunda olsam alırım.
Ha, ben de alırım.
Ben yani. Çünkü yani bir de çok saçma.
Alırım ben de.
macOS'un bir eksikliği o yani. Çok zor masaüstünü yönetmek. Zor yani.
Aynen öyle. Aynen öyle.
Saçma.
Şimdi burada ben e, benim görevim aslında her zaman sürekli olarak metriklere bakmak.
Hı.
İşte reklam raporlarına bakmak, ondan sonra Google Analytics raporlarına bakmak, S E O raporlarına bakmak, Google'ın Search Console'u var.
Hı hı.
İşte app'leri takip ettiğimiz Firebase var. Sürekli ben burada bir önümde bir grafik açık olur, bir rapor açık olur. Yönet panele bakarım, şeye bakarım falan. Oradan birincisi her şey yolunda mı onu gözlerim.
Hı.
İkincisi de notlar. Notları da işte ekiple paylaşırım ya da kendi işte toplantı notlarımı yazarım. Sonra toplantı esnasında sunmak için falan. Şimdi burada bir şeye bakarken aynı zamanda diğer masa üstüne geç, notu tekrar aç bilmem ne. Bu bana zahmetli geliyor açıkçası. <clears throat> Bir de şirket içi yazışmalarda biz Slack kullanıyoruz.
Hı. Nasıl bir şey?
Ee, Slack de şöyle, şirket içi yazışmalar için aslında tamamen bunun için geliştirilmiş bir e, aplikasyon.
Onun için tabii. Şey mi peki?
Bir mesajlaşma uygulaması yani baktığın zaman.
Sadece mesajlaşma mı yoksa görev dağılımı falan yapılıyor mu?
Görev dağılımı yapılmıyor.
Ha yapın.
Sadece mesajlaşma.
Mesaj. Anladım.
Ama Slack'in şöyle güzel bir tarafı var.
Biraz Discord gibi gördüm. Discord.
Evet evet Discord gibi. Şimdi burada bütün insanlara direkt direkt olarak da ulaşabiliyorum. Sonra kanallar oluşturmuşuz. Burada da sadece ilgili kişilerin olduğu kanallar.
Hı hı.
Ve bir şey olduğu zaman kanala yazıyoruz. Biz Slack'e geçtikten sonra gerçekten e-mail kullanımı şirket içerisinde herhalde yüzde seksen falan düştü.
Hmm.
Artık hiçbir şeyi e-mail ile yapmıyoruz. Tamamen Slack.
Anladım. Tamam mesela.
Ee, buradan şey atama için de, yani proje takibi için, işte task takibi için de Jira kullanıyoruz.
Hı, o nasıl bir şey?
Burada çünkü insanlara şey yapamıyorsun. O da orada da hani e, bir iş oluşturuyorsun.
Hı hı.
Sonra o işi birisine atıyorsun. O da diyor ki ben işte impro yapıyorum.
Hı hı.
Bitti. Bittikten sonra bana bildirim geliyor bitti diye.
Tamam.
Ben kontrol ediyorum falan. Yani bütün o süreçleri şey yapıyor.
Biz de ClickUp diye bir şey kullanıyoruz.
Evet, bütün o süreçleri ha, yönettiğimiz bir şey.
Benzer bir şey.
Şimdi buradan bakıp işte burada Slack, Slack açık mesela. Slack'ten buradan yazışıyorum.
Hı.
Veya şimdi bizim toplantı odamız çok yoğun oluyor. Ben de böyle e, yani biz biraz bu Agile dedikleri şey sistemi var ya, proje takip sistemi. Biz onu kullanıyoruz. Yani bir sorun olduğu zaman ya da işte bir konu üzerinde e, görüşmeyi düşündüğümüz zaman ya da işte proje takibi ile ilgili bir şey oldu diyelim. Böyle haftalık toplantıyı beklemeyiz. Ya da işte aylık büyük toplantıyı falan beklemeyiz. Hemen böyle o konuyla ilgili kimler var? İşte reklam var, yazılım var. Hemen bir araya geliriz. Üstünde konuşuruz, çözeriz. Bitti. Böyle. O yüzden burada hani benim odamda çok fazla böyle bu türde toplantı yapıyoruz. E, toplantı odasını hem meşgul etmemek için hem de toplantı odası bu iş için çok büyük. Yani iki kişi, üç kişi görüşeceğim zaman burada görüşüyorum. Burada ekranımı açıyorum. Burada da notlarımı yazıyorum. Çünkü aynı anda işte ekran açıkken e, notlarımı yazmak şey olmuyor. Hem de bazen belki kendime özel not alıyorum gibi.
Evet.
Dolayısıyla bunu da hakikaten aktif şekilde kullanıyorum. Bu burada <laughs> şekil olsun diye konmam.
Kalmadan bu şekilde. Tamamen şey.
Güzel ya.
Başka ne var? Bunları da dedim zaten bu küçük telefonları falan hepsini test için kullanıyorum.
Test için kullanıyorsun.
Ee, bir de bu telefonum var. Bu da Google'ın Pixel'i, son çıkardığı telefon. Bunun da şu anda Türkiye'de satışı yok.
Aynen. Ve bu telefon incelemesini yapacağız senin kanalda.
Yapacağız. Evet, yapacağız. Bunu da bunu özellikle ben aslında kamerası için aldım.
Ben, ben de çok merak ediyorum. Hı hı.
Çünkü benim kullandığım iPhone on bir Pro artık hani biraz geride kaldı yani.
Bir bakayım.
Yeni muadillerine göre, işte iPhone on üçe göre falan. Fotoğraf çekim kalitesi biraz düşük kaldı.
Ya bir öncekinin tasarımı daha iyi değil miydi ya?
Ya bunu da beğendim ama bunun aslında asıl turuncu rengi çok güzel fakat bulamıyorum hiçbir yerde.
Öyle mi?
Bulamadım, siyahını bulabildim ancak. Ya Google'ın böyle bir sorunu var. Yani Google çok güzel telefonlar yapıyor ama bir şekilde dağıtamıyor.
Ama yok.
Yani hiçbir şekilde şey yapamıyor böyle.
Bir şey söyleyeyim mi? Güzel telefonmuş gerçekten ya. Eldeki hissiyatı çok iyi. Aynen.
Ama ya bu ekranı böyle şey yapıyorlar ya.
Kavisli yapıyorlar, sevmiyorum.
O kavisli yapıyor. O ben de sevmiyorum. Ve hiç konforlu değil, biliyor musun?
Gerek yok. Koruyucu da takamıyoruz. Gel sen zaten takmıyorsun da.
Ben takmıyorum da ama ben de şu sıkıntıyı yaşıyorum. Mesela diyelim yatay şekilde şeyi tuttum ya, bunu böyle bak çok böyle şey oluyor yani.
Hmm.
Hani gereksiz ve niye
Çünkü gereksiz bir şey aslında yani. Gerçi avucun içinde evet bir ekran tutuyormuş gibi oluyor tamamen böyle. Ama biraz gereksiz.
bilmem, hiç öyle hissetmedim açıkçası. Ama hani evet, doğru.
Düşmelerde de daha dayanıksız oluyor işte. Direkt cam yani, açık.
Doğru söylüyorsun, onu da düşünmemiştim.
Direkt açık.
Ama bunun kendi kılıfı var da cam koruyucu camı yok herhalde. Koruyucu, cam koruyucu takamaz.
Olmuyor. Bir türlü olmuyor. Yani güzel bir cam koruyucu yapamıyorlar.
E, Doğru yapış, yapıştıramazsın çünkü kavisi geliyordur. Bunu daha çok e, diyorum ya hani fotoğraf video çekerken, işte o kısa videolarımı yaparken, vlog çekerken o büyük kamerayı
Yani güzel bir test yapacağız buna şimdi biraz sonra. Senin testlerine göre iPhone mu bu mu daha iyi şu an?
iPhone on üç ile karşılaştırdığımda tabii onu soruyorsun.
Hı hı. Hı hı.
Yani benim kendi telefonumla karşılaştırmayayım yani <laughs> karşılaştırma götürmez, bu daha iyi.
Şimdi karşılaştıracağız. Doğru.
E, ya iPhone on üçe göre de mesela bunun normal çekim modu bence çok daha iyi. Ondan sonra özellikle portre modu çok acayip daha iyi. Yani net bir şekilde daha iyi.
Ben de hep öyle görüyorum şeylerde. Aynen. Kesme açısından iyi kesiyor diyorum.
Ee, evet. Ondan sonra yani bu öndeki objeye odaklama bunda çok iyi.
Bakacağız. Hı.
Ee, bir de aslında bunun fotoğraflar uygulaması. Google zaten bu machine learning'de çok iyi bir şirket. Dolayısıyla bunun o machine learning'i işte kendi kendine böyle klipler yapıyor akıllı.
Hı hı.
Ondan sonra fotoğraflardan böyle garip şey kolajlar falan yapıyor.
Aynen.
Çok güzel, evet, çok güzel şeyler hazırlıyor.
Hazırlıyor. Gerçi Apple da yapıyor herhalde. Şey, fotoğraflar uygulaması Apple'da da var. Onda da yapıyor.
Evet evet Apple'ın fotoğraflar uygulamasını da şey yap- yani Apple'a da indirebiliyorsun aynı Google fotoğrafları.
İndirip yapabiliyorsun.
Öyle kullanabiliyorsun. Bir de bunu kullanıyorum. Masa setup'ım genel olarak böyle.
Başka?
Hem bu şey var.
Starbucks bardağını da onu da gösterelim, yıpranmış.
Bu bayağı eskidi ya. Ben
Starbucks bardağı olmazsa olmaz aynen.
<laughs> ya ben kahve çok seviyorum. Aslında yukarıda küçük bir kahve şeyim var.
Ben de çalışıyorken vardı.
Ee, kahve labim var.
Ofisteyken.
Böyle üçüncü nesil kahveler falan yapıyorum kendim.
Kanalda videoları var mı?
Var, bazı birkaç tane tarifim var. Burada da işte bu da eskidi ama ben eskidikçe de kullanmayı daha çok seviyorum ya. Böyle daha anısı oluyor falan. Öyle eskidiği için hiçbir şeyimi atmam yani.
Aynen, daha güzel.
Ee, sonra kılıflarım falan da öyledir. Mesela bu bayağı kötü oldu. Kirlendi mirlendi falan.
Beyaz olduğu için.
Ama e, hala seviyorum yani. Mesela buraları falan da yıprandı bunun bak.
Şurası yıprandı.
Normal.
Burası çok kolay yıpranıyor. E şimdi bu oldu diye atacak mıyım? Yok.
Apple zaten deri kılıfına şey yazmış. Hani bu yıprandıkça daha güzeldir gibi.
Yıpran daha güzel. <laughs>
<laughs> O tarz bir açıklama yapmışlar. Hani bu çabuk yıpranır ve yıpranması normaldir.
Ya deri şeyler daha güzeldir. Ama deri ürünlerde öyle gerçekten.
Öyle.
Yıprandıkça hani böyle eskidikçe daha güzel bir havası oluyor.
Aynen daha güzel.
İşte e, şeyim var, AirPod Pro var.
Ama artık o.
Bunu da yani bu artık olmazsa olmaz gibi bir şey. Çünkü telefon ederken, online şey yaparken, evet evet online görüşme yaparken falan bunu mutlaka kullanırım.
Aynen öyle. Çok güzel bir aksesuar. Çok hayatı kolaylaştırıyor.
Bu arada şey geldi. E, gözlüğü bulabildin mi? Heh, gözlüğüm getir. Bunu dene, seninki kadar cool değil ama bu da cool bir gözlük.
Bu şimdi ka- kayıt alıp şey yapabileceğiz mi?
Evet. Burada on off.
Söyleyeyim ama çok şey yapmışlar ya.
On off tuşu.
Hiç belli olmuyor yani.
Evet. O konuda çok eleştiriliyor. Bak şurada kamerası.
Evet.
Gördüğün zaman anlar mısın?
Hiç anlaşılmıyor.
Hiç anlaşılmıyor bunun kamera olduğu.
Direkt şey gibi duruyor. Şöyle yakınlaştırayım.
Aksesuarı gibi değil mi? Zaten bu modelde e, bu Ray-Ban'ın zaten şey bir modeli böyle bayağı kült bir modeli.
Aynen böyle taş gibi duruyor. Versene be. Direkt taş gibi duruyor ya.
Onun aynısı gibi. Sonra şurada çok ufak bir ışık yanıyor çekerken. Ama onda nereden insanlar anlasın yani?
Ya onu kapatmak da çok basit yani.
Hele güneşte, hele güneşte hiç anlaşılmıyor. Bak böyle seni çeksen mesela
Aynen şu an mesela yanından geçtim bak hiç.
X bir yerde.
<laughs> Hiç, hiç anlaşılmıyor.
Ama tabii hani böyle düşük ışıkta çok kötü çekiyor. Yüksek hani aşırı derecede güneşte kötü çeker. Ses kalitesi ne falan. Yani bunu öyle zevkine kullanırsın.
Tamam ama zevkini de işte sence etik bir şey mi?
Hani bunda böyle bir şey değil. O biraz tartışmalı, evet.
Hiç belli olmadığı için.
Hiç belli olmadığı için.
Biraz etik olarak bana şey gelmedi çünkü. Hiç anlaşılmıyor.
Evet. O zaten bu çıktığı zaman ilk olarak onu çok eleştirdiler.
Hı.
E, Facebook'ta dedi ki ya buraya on off düğmesi koydum da on off düğmesini buradan gizli yani. Bunu ben taktığım zaman kimse on off'u görmüyor ki.
O zaten mev- mevzu o değil zaten.
Burada.
Hani tam.
Yani mevzu çekimi yaparken insanların bunu fark ediyor olması.
Aynen. Fark aynen.
Bununla bayağı gizli kayıt yapabilirim yani.
Çok de aynen yapılır.
Ee, şey gibi. <laughs>
Aynen. İyi, videonun artık sonuna gelelim mi?
Tamam gelirim. Dur gözlüğümü çıkarayım. Gözlüklü daha cool oluyorum ama bir dişi gözlüksüz yapayım. <laughs>
<laughs> Aynen arkadaşlar. Pixel'in. Bu Pixel kaç lira? beş mi? beşinci nesilde mi?
Bu yok, bu altı.
altı mı? Vay be. Pixel altıyı Sümeyra'nın kanalında inceleyeceğiz birazdan.
Evet.
Oradan bakarsınız.
Özellikle kamera performansını iPhone on üç ile test edeceğiz.
Aynen. Aynen öyle. Bizi sosyal medyada takip edin. Kanallarımıza abone olun arkadaşlar. Linklerin hepsi aşağıda.
Teşekkür ederim geldiğin için Onur. Herkese sevgiler.
Rica ederim. Ne demek? Rica ederim. Görüşürüz.